Gidelim buralardan.
Arjantin'de 30 yıl sonra Milei hükümetiyle birlikte enflasyonun sıfır olduğu, gıda enflasyonu yaşanmayan bir hafta geride bırakıldı. Bu Arjantin tarihi için önemli bir haftaydı. 30 yıldır ilk defa gıda enflasyonu olmadan bir hafta geçirildi.
Evet Onur Bey, merhaba. Işık yüzünüze vurunca çok güzel, seni hemen kameraya almak istedim. Neler anlatmak istersiniz? Böyle spontan konuşalım bakalım.
Çay içmeye geldik ama bıcırık köpekler rahat bırakmıyorlar. Oyunlar yapıyorlar. O yüzden arkada köpek sesleri çok fazla. Sizlere Arjantin ekonomisinin en son güncel havadislerini vereyim.
Köpek sesleri mi? Milei amcamızdan.
Milei amcamız <laughs> 120 bin engellinin engelli maaşını iptal etme kararı aldı. Engellilere bir darbe de Milei'den geldi. Yeni anayasa paketinde onaylanan büyük yatırımlar teşvik rejimi diye bir şey var, RIGI. Bu RIGI ile birlikte Milei'nin yaptığı dış görüşmeler sonrasında yaklaşık 50 milyar dolarlık bir yatırım Arjantin'e gelmesi bekleniyor. Milei yakın zamanda kendi popülaritesinden bahsetti. Dedi ki çok yakın zamanda Elon Musk'la, Mark Zuckerberg'le, Amazon'un patronu Jeff Bezos'la ve Apple CEO'suyla görüşme yaptım. Arjantin'e çok büyük yatırımlar bekliyoruz. Şu an dünyadaki en popüler iki insandan birisi Donald Trump, diğeri benim ve dedi solcular ve muhalifler popülaritemi çekemiyor dedi. Aynı zamanda Milei kendisine siyasi suikast düzenlenebileceğini de dile getirdi. Eğer başıma bir şey gelirse bunu istihbarat kaynaklarına bağladı. Şimdiden onları suçladı çünkü seçimlerde beni deviremeyeceklerini biliyorlar. Popülerliğimin arttığını görüyorlar. Bu konuda farklı yollara gidebilirler şeklinde bir açıklama yaptı. Milei bu aralar sıkça açıklamalar yapıyor. Yaptığı açıklamalarda sosyalizmi halkın düşmanı bir anlayış olarak görüyor. Halkın kurtuluşunun liberalizmde olduğunu dile getiriyor. Bununla birlikte yakın zamanda birçok ekonomik paketler açıkladı, birçok kararlar aldı. Seçimde söz verdiği paketlerden biri ihracat vergisini mevcutta %17,5 olan vergiyi %7,5'a indirmekti. Geçtiğimiz hafta %7,5'a indirdi ve yıl sonu Aralık-Ocak aylarında da ihracat vergisinin tamamen kaldırılması bekleniyor. Arjantin'de 30 yıl sonra Milei hükümetiyle birlikte enflasyonun sıfır olduğu, gıda enflasyonu yaşanmayan bir hafta geride bırakıldı. Bu Arjantin tarihi için önemli bir haftaydı. 30 yıldır ilk defa gıda enflasyonu olmadan bir hafta geçirildi. Şaşkınlıkla karşılanıyor ama realitede böyle bir durum var. Milei hükümetinde geçtiğimiz 8 ayda Arjantin 2.9 milyar dolarlık bir enerji fazlası verdi bu süreçte. Ve Milei şunu yaptı geldiğinden beri Gereksiz kamu çalışanlarının işten çıkmasını, bizdeki bankamatik memurları gibi işe hiç gelmeden maaş alan yaklaşık 31 bin kişinin iş akdini feshedip bunları özel sektöre yönlendirdi. Ayrıca birçok kamu binasını da, kullanımdan düşen birçok kamu binasını da satışa çıkartıp onları da maddi olarak hazineye kazandırmış oldu. Geçen cuma günü Arjantin borsası tarihinin en yüksek zirvesinde kapattı. Bunun üzerine Morgan Stanley bir açıklama yaptı. 2025 yılı Arjantin'de enflasyonu %28.8 olarak tahmin ettiklerini açıkladılar. Şunu da eklemek istiyorum. Milei hükümeti almış olduğu yeni kararla film ve müziklerin özel mülklerde oynatılmasını telif hakkının dışına bıraktı. Bu da sosyal medyada değişik tepkilerle karşılandı. Yeni yönetim 12 Aralık'ta iktidara gelmişti. 12 Aralık'ta iktidara geldiğinden bugüne, bugün 5 Eylül, o günkü dolar kuru bugünküyle eşitlenmiş oldu. O gün iktidara geldiklerinde 1260 olan blue dolar kuru geçtiğimiz aylarda 1 peso blue dolar olarak 1500'ler seviyesine gelmişken şu anda durum 5 Eylül itibariyle tekrardan 1260 seviyelerine inmiş durumda. Arjantin'de Milei iktidara geldiğinden beri geçen sürede özel sektörün dolar mevduatları, döviz mevduatları %35 artmış durumda. Özel sektöre böyle bir artısı oldu. Ekonomideki ard arda yaşanan iyileşmelerden dolayı az önce belirtmiştim Morgan Stanley'in 28.8 olarak 2025 yılı enflasyon hedefini. HSBC Bankası da aynı şekilde %30 olarak belirlediği enflasyon tahminini %25 olarak revize etti. Bu da Arjantin ekonomisi hakkında olumlu gelişmelerin beklendiğinin bir göstergesi olarak görülüyor.
A few moments later.
Evet, bir çay tazeleme molası. Çayımı tazelerken bilgi vermeye devam edeyim. Arjantin geride bıraktığımız Ağustos ayında özel sektöre toplamda 1.7 milyar dolar kredi verdi. Bu tutar geçen yıl Ağustos ayının yaklaşık %635 fazlası. Milei hükümeti şirketlere destek vermeye devam ediyor. Toplam verdiği destek 9 milyar doları aşmış durumda ve yıl sonuna kadar da devam edecek gibi görünüyor. Milei hükümetinde alınan kararların genel anlamda olumlu yansıdığını biz de yaşayarak görebiliyoruz. Sadece katılmadığım bir şey var. Milei hükümetinin kira kontrollerini kaldırmasından sonra Arjantin'de konut arzı %212 arttı ve konut fiyatlarında %26.6'lık bir düşüş gerçekleşti. Şimdi bu konut fiyatlarının düşmesinde mevsimsel etkiler de var. Kış mevsimindeydik. Yabancı turistlerin olmadığı bir dönemdeydik. Tabii ki evler bollaştı, fiyatlar düştü.
Şu an Eylül ayındayız. Ekim ve Kasım aylarından sonra havaların iyice ısınmasıyla yabancı turistlerin ve dijital göçebelerin ülkeye tekrar yoğunlukla gelmesi bekleniyor. O süreçte ev talebi artacağı için fiyatların yine de bir tık yukarı çıkacağını düşünüyorum ben. Şunu da belirteyim. Arjantin'de hem dolar ile hem peso ile kiralama yapılıyor. Bu konuda internette, sosyal medyada çok yanlış bilgiler var. Milei sadece peso ile kira kontratı getirdi tarzı, tam tersine dolarla yapılan kira kontratlarında kira sabit kalırken peso ile yapılan kira kontratlarında hükümetin yeni almış olduğu karar doğrultusunda 3 ayda bir kira zam artışları yapılmakta ve bu zam artışları IPC diye geçiyor. Tüketici fiyat endeksine göre yapılmakta. Örnek vereyim. Bu ay %4, önümüzdeki ay %5, bir sonraki ay %4 bir artış oldu. Totalde 3 ayın sonucunda bu 3 ayın toplamı kadar, yani %13 bir kira artış zammı yapılıyor. Bunu özellikle sosyal medyada yüksek takipçili hesaplar tam olarak anlamayarak paylaşıyor ama biz yaşayarak bunu tecrübe ettiğimiz için son 6 ayda kiramız peso cinsinden %50 artmış durumda. Her 3 ayda bir zam geliyor. Şubat ayında taşındık. 3 ay geçti kiramıza o zaman %33 bir zamdı. Ev sahibimizle konuşup onu %20'ye ikna ettik. %20 bir zam uygulandı çünkü %33 zam çok yüksekti o dönem için. Aradan bir 3 ay daha geçti. Bu sefer ev sahibimiz dedi ki bu dönemin enflasyon oranı %13'tür. Biz de itiraz etmedik. Direkt %13 olarak yeni kira zammını uyguladık. Mevcut kiramız 6 ay önce oturduğumuz kiramızın peso cinsinden tam %50 yukarısına çıkmış durumda. Ve bu şekilde her 3 ayda bir artacak. Şu an az önce belirtmiştim, gıda enflasyonu 0 çıktı. Enflasyonun giderek azalmasını, mümkünse sıfırlanmasını, cüzi %1-2'lik aylık enflasyonda kalmasını biz de temenni ediyoruz ki çok fahiş kira zamlarıyla karşılaşmayalım. Türkiye'den de böyle bir bilgi talebi var. Hani Arjantin kiracı ev sahibi tartışmasını çözdü. Tam tersine size şu bilgiyi vereyim. Arjantin'de ev sahibi çok güçlü. Kira kontratları çok güçlü. Kira kontratları yüksek enflasyondan dolayı kısa süreli, kısa vadeli yapılıyor. 3 ay, 6 ay, 1 yıl. Eskiden 3'er yıllık yapılıyormuş. Yalnız ben 2 yıllık yaptım ama peso cinsinden yaptım. 3 ayda bir enflasyon oranında, TÜFE oranında zam artışıyla kabul ederek yaptık. Ve şey diyemiyorsunuz, işte memnun kalmadım, bu zam oranları çok, bu evden çıkayım diyemiyorsunuz. Çünkü kira kontratları noter onayında yapılıyor ve ev sahibi direkt şu maddeyi düşüyor şerh olarak. Kiracı ilk 6 ay evi boşaltamaz. 6 aydan sonra evi boşalttığında bir kira ceza öder. Buradaki bir kirayı size şöyle anlatayım. Biz kendimden örnek vereyim. Zaten şu anki bir kira ilk taşındığım zamanın 1,5 katı haline gelmiş durumda 6 ay sonra. Dolar ile kontrat yapanlar kira zamlarına maruz kalmıyorlar. Özellikle uzun kontrat yapmışlarsa 1 yıllık, 1,5 yıllık. Yalnız şu var.
Kısa dönemli kontrat yapanlarda, 3 aylık, 6 aylık kontrat yapanlarda genelde emlakçılar veya ev sahipleri şunu söylüyor. İşte kira kontratının sonunda hani şey diyorlar, endişelenmeyin, kira kontratının sonunda bakarız. Mevcut sokakta, mevcut binadaki kiralar neyse 3 aşağı 5 yukarı işte %10, %15 veya işte %5 cüzi bir artış yaparız. O şekilde konuşuyorlar. Buenos Aires'te kira fiyatları semtler arasında çok farklı. Yani birbirine çok yakın sınır semtlerde bile, çok benzer yapılaşmada, mimaride semtlerde bile kira 2-3 kat artabiliyor. Örnek veriyorum, işte bir mahallede aynı standartlarda 1+1 eşyalı evde 500 dolar civarına, 600 dolar civarına oturulabiliyorken hemen bir yan komşu semtte gene aynı tip 1+1 eşyalı evde 1000 dolar civarına ikamet edebiliyorsunuz. Böyle farklılıklar çok fazla. Arjantin'de en mantıklısı evi eşyasız olarak tutup ev döşemek. Eğer kafanıza göre uygun bir ev bulursanız burası için en mantıklı senaryo ya eşyasız uygun fiyatlı kontrat yapıp kendiniz eşya alarak uzun vadede kullanacağınız eşyayı döşemek ya da Airbnb üzerinden kiralama yapıp beğenmediğiniz evi anında değiştirip dolar cinsinden belli aralıklarda kalıp kontrattan dolayı herhangi bir tazminat veya depozito ödemek zorunda kalmamak sizin faydanıza olacaktır. Bu ev kiralama, kiracılıklarla ilgili daha önce de bahsetmiştim. Çok kısa bu videonun içinde de bahsedeyim. Arjantin'de aidatlar expensa diye geçiyor ve expensalar Türkiye'ye kıyasla çok yüksek. Normal standart bir apartman dairesinde otursanız bile, herhangi bir mahalle arasındaki herhangi bir evde otursanız dahi ortalama expensalar 40 bin pesodan başlıyor. Yani yaklaşık olarak 30 dolar ve üzeri olarak başlıyor expensalar. Müstakil evlerde böyle bir durum yok ama binalarda, binaların işte ortak giderleri, temizlikçi giderleri, asansör masrafları minimum 30 dolar civarında. Eğer oturduğunuz binada otopark varsa bu dediğim tutarlar 40 bin pesolar, 100 bin, 150 bin pesolara kadar çıkabiliyor. Binanın masrafı ne kadar çoksa expensası da, gideri de o kadar fazla oluyor ve bu sabit değil, aydan aya artıyor. Biz oturduğumuz eve ilk taşındığımızda Şubat ayında yaklaşık 30 bin peso iken geçen 6 aylık süreçte yaklaşık %50 artarak 45 bin peso seviyelerine geldi. Şu an tam 30 dolar seviyesine yerleşti. Bu da bu şekilde. Herkese Arjantin, Buenos Aires'ten selamlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.